Bu dünyada yaşamak zor. Yaşarken öleni gördüm. Nereye baksam garip ağlar. Ağlarken güleni gördüm. Ağlarken güleni gördüm.
Değerli izleyenler, Bucak Perşembe Pazarı'ndan herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde Burdur Salı Pazarı'ndayız. Bugün de Bucak Perşembe Pazarı'nda ne var ne yok birlikte göreceğiz. Pazarda akşama kadar seni aradık abi. Neredesin ya?
Aha buradayım, tam olduğum yerdeyim. <laughs>
Tamam. Sen bu pazarı gezdin mi? Daha yeni mi giriyorsun şimdi?
Yok, gezdim.
Ne, fiyatlar nasıl? Şöyle bir baktın mı?
Fiyatlar genelde normal. Birkaç haftadır normal seyrediyor. Ha, genel fiyatlara bakarsan normal ya.
Normal seyrediyor.
Çok.
Peki. Herkese çok güzel bir soru soruyorum bugün. Bu hafta sen bu pazarda bir meyve olsaydın hangisi olurdun?
Benden meyvem olur amca. <laughs> Vallahi şu anda e, kiraz, en başta kiraz.
Evet.
Belki olabilirdim.
Bak az önce bir tane abi dedi ki e, alıyorlar satıyorlar bunlar herkesten zengin dediler sizin için.
E, çalışıyoruz. Yaşım altmış dört, çalışıyorsun, her gün çalışıyorsun. Tabii olacaksın. O, doğru mu?
Doğru tabii.
E, amin.
Allah bereketlendirsin diyelim.
Allah bereketini versin. Çalışıyoruz da oluyor. Yat bakalım olacak mı? Değil mi?
Peki e, fiyatlar konusunda az önce bir şeyler söylüyordun biz Soner abiyle konuşurken. Sen neler düşünüyorsun? Fiyatlar ucuz mu pahalı mı?
Fiyat, fiyat, fiyatla iyi, güzel. Güzel bak. E, yetiştirene de Allah razı olsun. Biz alıp satıyoruz. Çok güzel. Ama müşteri e, daha şey etmiyor. Pahalı, pahalı, pahalı. E geçen sene de on beş idi bu biber, bu sene de on beş. E, evveli sene de on beş idi, yine on beş bak. üç senedir on beş. E, ne, ekonomi nereye vardı? Doğru mu? Yani güzel yani güzel. Yet- yetiştirmek de kolay değil. Kolay mı?
Bu tezgahta da karpuz ikramımı aldım. Tezgahın karşı tarafında olsaydın, abimin yerinde olsaydın fiyatları nasıl bulurdun?
Fiyatlar normal. Limon on lira normal yani.
Ne normali? Kaç lira? beş yüz elli kuruştu bunun şeysi lan. Kilosu.
Bazen, bazen metre hesabıyla, bazen kilo hesabıyla satıldı.
Domatesin kilo, kilosu elli kuruştu kasayla. Kasası iki milyondu. Kasası iki bin lira eski parayla. Kaç lira olmuş domates?
Fiyatlar gayet normal. Vatandaş memnun değilse bilmem.
Yine şükür ettiler, az e, geriye çektiler. otuz liraydı. Domates on lira neymiş çok ucuz mu lan on lira?
Bir aşık atışması yapın da görelim bir arada.
Yo, bu arkadaşı pek tanımıyorum ben o yüzden.
on liraya. Yüzde yüz. Ne yüzde yüz? Ulan yüzde bin mi o? Yüzde bin.
Ama bunun parametreleri var birçoğu böyle işte arada.
Parayı bunlar kazanıyor arada işte o halcilerle bunlar kazanıyor. O çiftçi ebedi para kazanmıyor. O zaten zor yetiştiriyor. Gübreye, e, ilacına ilacına zor yetiştiriyor. Bunlar kazanıyor parayı.
Soner abi
Dünya yirmi lira on beş liraya veriyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kampanya burada da var.
bak bir iddia var şimdi, onu sana söyleyeceğim. Aracılar olarak dedi e, yani e, siz kazanıyormuşsunuz, üretici kazanamıyormuş, siz daha zengin.
Domates, şey, limon yedi buçuk alınıyor, on liraya satıyoruz. Normal değil midir? bir lira nakliye, bir buçuk lirada kazanç. Yani aracı yok. Yalan dolanı yok yani.
Peki teşekkür ediyorum. Hayırlı kazançlar.
O zaman haftaya beraber abimle mal almaya gidiyoruz. Tamam.
Mehmet amca nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neler geldi? Bunca zamandır bir ara verdik. Biz yeniden geliyoruz.
Hakikaten öyle yaptın ya.
Başınıza neler geldi?
Başımıza neler geldi? Güzel şeyler geldi.
Güzel olsun tabii. Biz de güzel olmasını umarız zaten.
<laughs>
Şimdi e, sorduk, soruşturduk bu pazarın en eğlenceli insanları kimlerdir diye. Bize dediler ki Mehmet abidir dediler.
Derken, eğlence derken ben onu anlamadım.
Böyle hani e, muhabbet olarak e, buraya getirdiler bizi.
Tamam inşallah.
Şöyle biraz eğlenelim diyoruz. Sen bugün Perşembe pazarında bir meyve olsan hangisi olurdun?
Heh. Ben mi karpuz olurdum?
Neden?
E ben karpuzcuyum da ondan.
Karpuzu kaça satıyorsun abi?
on lira kızım.
on lira. Az önce bir tane müşteriyle karşılaştım. on lira çok fazla değil, yakındı bana mesela. Sence nasıl, fazla mı?
Ve bu haftaya göre normal kızım. Biz otuz liradan başladık malum. otuz lira fazlaydı, yirmi beşe düştü fazlaydı, yirmiye düştü fazlaydı. ona düştü fazla, beşe düşer gene fazla olur.
Şimdi haftaya bir tane karpuzcu abiye denk geldim. Haftaya üç liraya vereceğim ben bu karpuzu dedi.
Ama versin.
Ee, düşer mi haftaya üçe?
Bilmiyorum ki.
Tamam o zaman.
Ben yarını bilemem, kusura bakmayın. <laughs>
<laughs> Tamam. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki sence nasıldır fiyatlar? Daha başlamamışsın.
Aynı devam ediyor bence ya. on lira bu öyle de on liraydı. Az fazla yalnız bu. Geçen hafta beşe veriyordu bunu bu. ona çıkarmış bu sefer.
Sen limon yiyorsun galiba.
Limon yiyorum ben. Çok, çok severim.
Afiyet olsun. Peki sen bu pazarda bugün bir meyve olsaydın hangisi olmak isterdin?
Muz.
Neden?
E, o e, iyi. Güzel o.
Fiyatı ne kadar muzun biliyor musun?
otuz beş lira ya yirmi lira öyle bak. Değişik değişik. on yirmiye veriyorlar.
İyi yiyorsun limona.
Çok severim.
Bugün bu pazarda bir meyve olmak isteseydin ne olurdun?
Kiraz.
Kiraz. Neden?
Bilmem, tatlı.
Tatlı. Allah. Efendim? Pa- pahalıymış kiraz.
Olabilir.
Elinizde de muz vardı.
Ya bir tane amcanın sebzeli meyvesini bekledim. Ben burada da onu verdim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün pazarda bir meyve olsan ne olmak isterdin?
Şeftali.
Neden?
Çok tatlı.
Çok tatlı. Sen?
Muz.
Muz. Neden?
Çok tatlı.
Hangisi daha tatlı şimdi?
Muz bence daha tatlı. Şeftali.
Biz şimdi şeftaliyi mi sevelim, muzu mu sevelim?
Şeftali. Tam mevsimi. Muzu her mevsimde bulursun ama şeftalinin tam mevsimi.
Ee, sen ne dersin bu fikre?
Öyledir. Katılmak zorundasın.
Peki, teşekkür ederim gençler. İyi günler diliyorum.
Rica ederim.
Merhaba, ben yardım ediyorum da o yüzden.
Tamam, zor bir soru sormayacağım zaten.
Heh, buyurun.
Bu pazarda bir meyve olmak ister, isteseydin ne olurdu?
<laughs> Muz.
Muz. Bugün herkes muz diyor. Neden?
Pahalı olduğu için olabilir mi?
Pahalı olduğu için. Rağbet görmeyi seviyorsunuz.
Tabii.
Tamam. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, arkadaşınız mı, abiniz mi?
Kuzenim.
Kuzeniniz. Kuzeniniz neden armut dedi?
Onu kendisine soralım.
Muz ucuz ki. Ver abla.
Neden armut?
Yok olduğu için. Muz var. Armut yok.
Şurada gördüm, bir tezgahta vardı az önce. Hiç yok değil ama.
Yoktur o. Yoktur o. Muz
Niye yo- yok olması size ne avantaj sağlar ki armut olmak istiyorsunuz?
daha değerli olur.
Daha değerli. Pazarda bir meyve olsan ne olurdun?
Vallahi şimdi bu- <laughs> ne diyeyim ki yani?
Hangisi dilersen artık.
Ne diyeyim, ne diyeyim? En tatlı şimdi kayısı var.
Kayısı. Bugünün ilk kayısı cevabı senden geldi.
Ama en tatlı o var yani.
Değil mi? Şekerpare diyorsun.
Yani.
Reçele de girerim, kompost.
Her şeye de. <laughs>
Çok teşekkür ederim abi. Bereketli kazançlar diliyorum.
İnşallah kardeşim.
Bu pazarda bir meyve olsaydın hangisi olmak isterdin?
Muz.
Neden?
Ya hem tatlı hem en çok satılan bir ürün.
Sen rağbet görmeyi seviyorsun anladığım kadarıyla abi.
Aynen, evet.
Değil mi abi?
Gel abi gel, sen de çek.
<laughs> Peki abi, teşekkür ettim.
Önemli değil. Ben teşekkür ederim.
Bereketli kazançlar.
İnşallah, sağ olun.
Şimdi <laughs> sen bu pazarda bir meyve olsaydın ne olmak isterdin?
Evet, buyurun.
Ne olmak isterdim? Mevsimsel bir meyve olmak isterdim.
Hangisi mesela?
Mesela ne olur? Ee, bir çilek olmak isterdim mesela. Hem güzel kokuyor hem her meyvesi, her kokusu da lezzeti de güzel.
Soğan, patates, soğan. Sen bu pazarda bir meyve olmak isteseydin şu an.
Evet.
Hangisi olurdu?
Kalıcı bir meyve olmak isterdim.
Kalıcı.
Evet. Her zaman göz önünde.
Bu kadar seviyor musun?
Tabii canım.
Bu kadar seviyor musun hayatı ya?
Yani.
<laughs> Neden?
Niye sevmeyeyim? Mutlu, mutlu olunca niye sevinmeyeyim? Sevmeyeyim.
Allah devamını getirsin, daim etsin inşallah.
Amin. Cümlemiz, cümlemiz.
Böyle renkli gördük, hemen buraya geldik.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Hemen sorumu e, soruyorum. Bir meyve olsan ne olurdun salı pazarında? Ay özür diliyorum, perşembe pazarında.
Portakal olurdum ya.
Portakal mı mevsimi geçti.
Ama her mevsim yeni yeniyor. Aranıyordu yani.
Aranıyordu. Ama sen bol bol nektarin satıyorsun burada.
Nektar hemen bozuluyor ya sıcağı gördüğünde. <laughs>
Peki teşekkür ederiz. Kaça satıyorsun nektarini?
yirmi lira kilosu.
yirmi lira.
Evet.
Ee, yeni çıktı herhalde bu hafta değil mi?
Yok. iki, iki haftalık falan var.
İki haftadır var.
Aynen.
Düşer mi daha yirmi liradan devam eder mi?
Düşer düşer.
Haftaya mı gelelim almak için? Şimdi senden nektarin alıp gidecektik biz.
<laughs> Haftaya. Haftaya daha ucuz.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Size sağ olun.
Perşembe pazarında Bucak'ta bu hafta çok eğlenceli anlar yaşadık. Pazardan ikramlarımızı aldık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.